Ve bir kamu adına bir görev yapan bir kurum ve kuruluş olarak değerlendiriyoruz. Toplumdaki olayları objektif ve random olarak topluma yansıtılması ve toplumun bilgilendirilmesi noktasında hakikaten kamu görevi yapan bir kuruluştur. Biz Malatya basınımızda hep bu şekilde gördük, değerlendirdik, algıladık. Tabii yerel yönetimler de netice itibariyle yapmış olduğu iş ve işlemlerin kamuoyuna yansıtılması ve kamuoyu nezdinde bilinmesi noktasında basına büyük ihtiyaç duyuyor. Neticede farkındalığı fark ettirme noktası da basının önemli görevlerindendir. Yani bunu şöyle açık bir şekilde izahata e, düçar olmak gerekirse şunu ifade edelim. Tabii ki doğruyu objektif olarak, yansız ve random olarak sunmak gerekir. Hakikaten çalışanın memleket meseleleri noktasında hassasiyet gösteren yerel yöneticiler olsun, kamu yöneticileri olsun, sivil toplum örgütleri olsun, bunların konumlarını değerlendirip hakikaten güzide ve güzel insanların öne çıkarılması noktasında, güzel örneklerin diğer insanlar tarafından örnek alınması noktasında önemli bir girişimdir diye düşünüyorum. Tüm basın mensuplarımızla böyle bir arada Malatya'da, Battalgazi'de birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduğumu belirtiyorum ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Özellikle de Dünya Basın Derneği Genel Başkanımız Muzaffer Bey'in bu çalışmalarından dolayı, bu girişiminden dolayı kendilerine